Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim okurken surelerin başında, sayfa başında Mekki, Medeni yazıyor. Bu ne anlama geliyor diye merak etmiş kardeşimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği 23 yıl sürdü. Bu 23 yılın birinci gününden son gününe kadar Kur'an ayetleri inmeye devam etti. Bu 23 yılın 13 yılı Mekke şehrinde, 10 yılı da Mekke şehrinde devam etti. Mekke'de iken, yani hicretten önce inen ayetlere ve surelere Mekki, yani Mekke'de inmiş. Mekke döneminde inmemiş, Medine'de inmiş olan ayetlere de Medeni, yani Medine'de inmiş ayet denir. Genel olarak sureler Mekke'de inmiş, Medine'de inmiş diye değerlendirilir. Mesela Bakara suresi Medenidir denir. Yani Medine'de inmiştir. Yusuf suresi mesela Mekke'de indiği için Mekki'dir denir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.